Menes'in yeni videosundan selamlar. Bu videoda yeni sezonun en iddialı yeni dizilerinden biri olan Bir Derdim Var dizisine ait tüm bilgileri sizlerle paylaşacağız. Ay Yapım'ın yavru yapımı Tay Yapım şirketinin Kanal D için çekeceği Bir Derdim Var adlı psikodrama dizisinin okuma provası dün yapıldı. Başrollerinde Birce Akalay ve Mert Fırat'ın olduğu dizinin oyuncu kadrosu ve konusu açıklandı. Bu videoda dizinin ne zaman başlayacağını, oyuncu kadrosunu ve konusunu sizlerle paylaşacağız. Kerem Çatay ile Lale Eren'in ortak olduğu Tay Yapım şirketinin Kanal D için çekeceği Bir Derdim Var adlı psikodrama dizisinin hazırlıkları sürüyor. Başarılı yönetmen Burak Müjdeci'nin çekeceği dizi İtalyan orijinli On The Brink projesinden yola çıkılarak yazıldı. Dün okuma provası yapılan dizinin çekimlerinin ay sonunda başlaması planlanıyor. Merakla beklenen dizide Birce Akalay Nilüfer rolüne, Mert Fırat Ömer rolüne, Engin Hepileri Savaş rolüne ve Başak Gümülcinelioğlu Sibel rolüne hayat verecek. Ata Artman Kuzey rolüne ve Ataberk Mutlu Arif rolüne hayat verecek. Bir Derdim Var dizisinin kadrosuna iddialı bir oyuncu daha katıldı. Güçlü oyunculuğuyla tanınan Neslihan Arslan dizide Doktor Damla rolüne hayat verecek. Bir Derdim Var dizisinde psikiyatrist Nilüfer rolünü canlandıracak olan başrol Birce Akalay, gençleri topluma kazandırmak için savaşırken kendisinin de herkesten gizlediği karanlık yanıyla yüzleşecek. Dizinin konusuna gelecek olursak genç kuşağın sorunlarını ve çözüm yollarını seyirciye gösterecek ve her hafta bir vakanın ele alınacağı söyleniyor. Dizinin konusu aslında geniş bir çerçevede paylaşılmış. Daha detaylı bir açıklama bir süre sonra Tay Yapım tarafından yapılacaktır. Dizinin yayın tarihine gelecek olursak dizinin Kasım ayının ikinci haftasında Kanal D'de seyirciyle buluşması planlanıyor. Diziye ait tüm bilgileri bu videoda sizlerle paylaştık. Peki sizce bu dizi tutar mı? Dizi hakkında yorumlarınızı bekliyorum. Diziyi izleyecek misiniz? Onu da yazabilirsiniz. Videodan çıkmadan önce de Bir Derdim Var dizisine ait daha yeni videoların gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenerek isteğinizi belirtebilirsiniz. Yeni videoda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.